Efendim buraya bakabilir miyiz? Alıyorum hemen. Son kez alıyorum. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, İrem Hanım'ı bir alsaydık.
Ama çok hızlı.
Hemen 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 hemen. Tamam, iki dakika. Evet, iyi akşamlar diliyoruz İrem Hanım.
İyi akşamlar.
Tekrardan hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Duygularınızı almak istiyorum.
Ha, yine yine böyle <laughs> hazır mısın?
<laughs> Ben hazırım, bekliyorum. <laughs>
Çarpmamalarımı, çarpmalarıma hazır mısın?
Evet, duygularınızı almak istiyoruz.
Tamam hemen.
Ee, çok heyecan verici. Spoiler vermeden ne konuşabilirim diye düşünmek de gerçekten çok zor. Beni zorlayacağınızı biliyorum hepinizin. O yüzden çok kısaca gerçekten heyecanlıyız. Ee, sabahtan itibaren buradaydık ve sabahtan itibaren kat be kat artan ve şu anda bence doruğunda olan bir heyecan oldu. Seyirciyle buluşmasını e, çok büyük bir heyecanla bekliyorum.
Kabul ettiğinize göre sevdiğiniz rolü ama Engin Bey'in kalemini nasıl buldunuz diyelim ya da projesini?
Tabii ki. Ben ben de gerçekten e, Aras gibi söylemek istemezdim ama Levent abiye gerçekten katılıyorum bu anlamda.
Peki.
Gerçekten çok güçlü bir e, senaryosu vardı. E, herkesin çok ayrı bir hikayesi var ve o hikayeleri birleştiren bir durum var. Umarım seyirci bunu beğenecek. Bu kadar hızlı anlatmaya çalışıyorum, çok özür diliyorum.
Bir de siz bir şey diyeceğim, bayağı bir global ol- oldunuz. Artık öyle, öyle bir durum da var. Dünya e, sizi seyrediyor. Hem sizi hem e, Engin Bey'i. E, ne- neler düşünüyorsunuz, neler söyleyeceksiniz? Şimdi şu anda mesela canlı yayında Bolivya'dan bir soru soruyorlar yani.
Herkesi çok öpüyorum. <laughs> Bütün dünyayı.
<laughs>
Selam gönderen herkese.
Bunu hayal edebiliyor muydunuz?
E, yani şöyle bir şey, e, anlattığımız hikaye yine globali ilgilendirecek, yani dünyayı ilgilendirecek bir durum olduğu için e, bizim hissiyatımızı aynı şekilde onları da etkileyen bir durum olduğu için evet bence e, o tarafı da saracağımızı ve doğru bir lansman işi olduğunu düşünüyorum.
Hollywood'a doğru giden yol mudur sizce?
Peki.
İnşallah.
<laughs> Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir görüntü alalım, bir görüntü alalım böyle.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tamam. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, ee, gördüğünüz röportaj bitti.
İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.
Evet. Hazırız.
Evet, hazır mıyız? Onlar aşağıda kaldı biraz ama yukarıda olmaz işte.
Şöyle.
Tamam mıyız?
Evet.
Kameralara bakarak
Disney Plus'ın ilk dizisi Kaçış.
Biraz yüksek sesle konuşabilirsek çünkü mikrofon aşağıda kaldı biraz.
biz yaklaşalım biraz daha.
Evet, Engin Bey sizden başlayalım.
Biraz yaklaşalım.
Yok yok.
Tamam.
Engin Bey konuşabiliyoruz mu karakteri artık? Disney'de sürekli konuşamıyoruz.
Evet. Karakterleri anlatmıyorlar.
Yok, artık seyirciyle buluşuyor işimiz. Artık konuşabiliriz çok spoiler vermeden.
Sizden dinleyelim efendim. Nasıl bir karakter?
Ee, valla biz çok e, heyecanlıyız bugün aslında. Yani çok emek sarf ettiğimiz bir yıldır hayatımızda olan Kaçış seyirciyle buluşacak Disney Plus'la beraber. Ee, çok emek verdik. Çok derdi olan, bir şey anlatmak isteyen bir hikaye. Ee, Ve bunu da çok samimi bir şekilde anlattığımızı düşünüyorum. Bundan sonrası tabii ki seyirci söyleyecek ama biz ekip arkadaşlarım olarak, yani burada olan olmayan bütün arkadaşlarım adına biz iyi bir iş çıkardık. İnşallah yolu ve yolculuğu da güzel olur. İnşallah.
Peki hikayede sizin de bir e, rolünüz var galiba. Yani hikayeyi yazarken sizin de bir payınız var galiba. E, nasıl düşündünüz? Bu fikir nasıl geldi? Bundan birazcık bahsedebilir miyiz?
Ben iki bin on yedi yılında bir hikaye yazdım, Kaçış adlı. Ee, biraz o dönemde işte bir adamın kendisiyle, vicdanıyla baş başa kalması ve bununla karşı karşıya kalması üzerine bir hikaye dolaşıyordu kafamda. O dönemde yaşananlar, işte o dönemin konjonktürü bu hikayeye denk geldi. Ve sonra hikaye gelişerek, işte Ali Doğançay'ın senaryosu, sonra Yağız Hoca devreye girdi. Gelişti ve bugüne geldi ve Disney Plus'ta seyirciyle buluşacak. Benim adıma çok manevi bir tarafı da var. Bir oyuncu olarak ilk defa kendi hayal ettiğim bir şeyin içerisindeyim ve bu yolculuğa tanık oldum. O da benim için çok keyifli ve güzel bir tecrübe.
Disney Plus, Disney Plus gibi bir platform Türkiye'ye geliyor. Ee, çok iddialı geliyor ve siz de ilk aslında Disney Plus'ta yayınlanacak olan dizilerden bir tanesi olacaksınız. Ee, nasıl çalıştınız? Disney Plus'ın size katkısı ne oldu? Biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki ilk işin, yani ilk işini bizimle yapıyor olmasının büyük bir sorumluluğu var aslında. Lansman işi Kaçış. O anlamda, e, o standartlarda ve o güçte bir hikaye anlatmamız ve iş çekmemiz gerekiyordu. E, tabii ki işin, e, her anlamda da evrensel olması ve dünya seyircisiyle buluşacağı için biz o standartları yakalayabilmek için çaba sarf ettik. E, güzel bir yol arkadaşlığı oldu bence Disney Plus'la. E, ve inşallah Disney'de
Dünya, dünya diyorsun, şu an canlı yayındayım ben. Dünyadan sana e, sevgi yolluyorlar. Yani İspanya'sından, Brezilya'sına, Bolivya'sından, Kanada'sına kadar hepinize tabii, e, size de e, bu kadar sevdiğini <laughs> ne söyleyeceksin bilmiyorum.
ben de onlara se- e, ben de onlara sevgi gönderiyorum. İnşallah kaçışı da severler ve
Peki karakterlerden
Çekimler nasıl geçti?
izlerler.
bahsedelim. Ee,
Onlardan biraz bahsedelim.
İrem Hanım, siz de
Karakterden.
İrem Hanım, size nasıl bir karakter bekliyor İrem Hanım?
karakteriniz.
Ee, gerçekten Disney Plus'ın e, ilk lansmanı içinde olmak gerçekten çok heyecan verici bir şey. Ee, güzel ve keyifli bir iş çektik. Zeynep bence e, güçlü bir karakter. Gücü olan ve bunu sürdürmeye çalışan ama sürdürmeye çalışırken de tökezleyen, tökezlerken de yine de o gücü barındırmaya çalışan bir karakter oldu. Bakalım göreceğiz yani. Yani ben böyle düşündüm ama seyirci nasıl karşılar hep birlikte göreceğiz.
Peki çekimler nasıl geçti? Birazcık çekimlerden bahsedebilir misiniz?
Çekimler ee, hem nasıl anlatayım şimdi?
Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
Şimdi bana atıyorsun değil mi?
Ee, zorlu bir sürecimiz vardı. Senaryonun zorlu bir süreci vardı. Ee, sağ olsun Antep'in havası da bizi bu zorlu şartlara iyice sürükledi. Ama bence bu bize aynı zamanda yardımcı oldu bazı şeylerde. Hem bizi bütünleştirdi hem de bize yardımcı oldu. Bence güzel, güzel bir zaman geçirdik. İyi de olduğunu düşünüyorum. Umarım seyirciler de böyle düşünür.
Peki Engin Bey, bir savaş muhabirini canlandırmak zor muydu?
Ya zor da aslında sizin mesleğinizi, yani sizin daha iyi anlayabileceğiniz bir şey var, orada bir durum var. Haberin peşinden koşmak, gerçeğin peşinde koşmak. Ee, yani ben çocukluğumdan beri savaş muhabirlerine hep ilgi duymuşumdur zaten. Ee, hem zordu hem de ilgi çekici ve heyecanlı. Yani haber peşinde koşmak, haberi yakalamak, haberin kokusunu almak enteresan, anlıyorum sizi yani.
Biz de savaş içinde zaten. <laughs>
Peki yaralanma falan oldu mu hiç?
Peki hemen yönetmenim.
Çok şükür olmadı.
Çekimler sırasında. Yani
Vallahi olmadı değil mi hocam?
Yok, yaralanma olmadı.
ben çünkü fragmanları gördüm çünkü böyle bayağı böyle e, ağır sahneler var ama yok değil mi öyle bir şey?
Aksi olsun. Çok profesyonel bir ekiple çalıştık. İşinin ehli bir ekiple çalıştık. Türkiye'nin en iyi teknik ekiplerinden birini oluşturduk. Çok büyük bir set kurmak zorundaydık. Aa, çok büyük bir set kurmak zorundaydık çünkü senaryo oldukça geniş ve e, büyüktü. Aynı zamanda Disney Plus'ın bize koyduğu standartlardan dolayı da e, iş teknik olarak da Hollywood standartlarına yakın çıktı. Hatta bak oralarda çıktı. E, hiç kimse yaralanmadı, herkes sağlam. Çünkü ön hazırlığımızı çok iyi yaptık, çok iyi çalıştık. E, dediğim gibi çok iyi bir ekiple, çok iyi oyuncu arkadaşlarla beraber olduğumuz için her şey çok güzel geçti.
Peki Anladığım kadar olan, her türlü olanak size sunulmuş Disney Plus e, anladığım kadarıyla. Onu demek istiyorsunuz.
Yani olanaklar sunuldu zaten, işin gerektirdiği bütün e, ihtiyaçlarımız hem teknik anlamda hem lojistik anlamda zaten yapım arkamızdaydı sonuna kadar. O açıdan da standartları çok yüksekti.
Ee, kısa kısa da duyguları alabiliriz.
Peki Leyla Hanım, buyurun sizin de duygularınızı alalım.
Leyla Hanım.
Seni de kapatamam ki zaten.
Olsun. Ben her türlü gösteririm kendimi sana.
Ee, ya ben Disney Plus'la ilgili konuşabilirim. Yani mesleki bir yerden bizim e, motivasyonumuzu, bizim üretkenliğimizi böyle teşvik edecek kişilere denk gelmek çok zor artık. O yüzden e, Disney Plus'ın bize böyle bir umut kapısı olması çok değerli, çok sevindirici. E, bu mesleki boyutuydu. E, kişisel olarak da Kaçış'ı Disney Plus'ta va- var edebildiğimiz için çok mutluyum. Çünkü ben Engin'in böyle bir hikayesi olduğunu biliyordum ve Kaçış'la birlikte gerçekten ait olduğu evi, yani Disney Plus'la birlikte Kaçış'ın ait olduğu evi bulduğunu düşünüyorum. Öyle.
Peki Onur Bey, sizden de.
Teşekkür ederiz.
Ee, hocamız ve hani ekip arkadaşlarımız tarafından çok gerçekçi bir dünya kuruldu ve oyuncu arkadaşlarımla birlikte hani bu dünyaya e, inanmak çok da zor olmadı bizim için. E, bu dünyada e, yer almak bizim için çok heyecan verici oldu. E, spoiler vermeden başka bir şey söyleyemiyorum. Karakterimle ilgili. Karaktere çok girmiyorum. E, İlker savaş muhabiri olmak isteyen, e, tutkulu, heyecanlı ve cesaretli bir genç. E, sınırı geçtikten sonra başına birçok şey geliyor ve e, o kadar, bu kadar anlatayım. <laughs> Dedi ve geri çekildi.
Herkes her şeyi özetledi.
Herkes, herkes korkuyla hiçbir şey söyleyemiyor. Hiçbir şey söyleyemiyoruz ki.
Tamam. Ee, herkes her şeyi özetledi zaten. Çok kaliteli bir ekipte.
Ara her seferinde aynı şeyi kullanamadık.
Çok zordu. <laughs> Onlar ilk defa duyduğu için yapacak bir şey yok. Onlar kurban olan onlar yani. Ee, çok güzel bir süreçti. Çok çalıştık. Çok uğraştık. Ee, hocamız başta olmak üzere çok iyi bir reji anlayışıyla Disney Plus'ta e, bu ülkenin ilk lansman işi olmaktan çok samimi söylüyorum. Herkes de böyle düşünüyor. Bence hepimiz gurur duyuyoruz. Ee, çok iyi bir iş ortaya çıkardık. Hem de karakterim işte aslında <laughs> en sabit e, olan karakterlerden biri Fuat'ın. Bir radikal örgüt üyesi ve zulmeden, e, bu kaosun içinde e, herkese zulmeden bir tip. E, çok keyifliyiz, çok heyecanlıyız. Bakalım artık seyirciyle buluşuyor hikayemiz. Takdir onların.
Levent Bey.
İlk miydi dijital platform? Onu öğrenseydik.
Evet, benim ilk e, öncelikle söylemem gereken şey şu. Son dönemlerde okuduğum matematiği en sağlam senaryo. Benim bu beni çok etkiledi. Ben bütün bu örgütün liderini oynuyorum. <laughs> Ama yine sahtekar bir lider. Beni en çok yoran şey maalesef Arapça oldu. Arapça konuşuyoruz hepimiz, daha doğrusu konuşmaya çalışıyoruz. Orada çok zorlandım. Onun dışında Antep bana hiçbir şey demedi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz o zaman. Hayır, hayırlı hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Şey,
Ben yok.